Yukarı çıktı.
Help!
Ay ya. Ya ben niye bitireyim ya?
Şu arkaya doğru uçtu.
Marked a location.
Bas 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 bas. Oğlum çok yedi şu adam.
Enemies ahead.
Kanka bir uçtum ben oraya Emre.
Ahead.
Uşaklar benim etrafım var.
Ya
Kanka buradalar. Gelin gelin gelin.
Bir tane bir tane.
Tamam onu aldım kanka gel.
Hah helal.
D P var şurada.
Vallahi ben bir tane avuk aldım. Uğur abi şurada adam var bak bak bak.
Marked a location.
A- aynen öyle.
Bak şu taraf.
Çektim.
O, o adamı çektiniz değil mi? Bak şuraya dikkat et.
Aha.
Marked a location.
Bak şuraya dikkat edin bak.
Abi bende kasıyor, sizde kasıyor mu ya şu an?
Tamam vur onu. Ha.
Solda var, dikkat edin.
Şuraya bir bomba sallasam la. Uğur abi hatırlıyor musun? üç kişi aldıydım.
Marked a location.
Karambole bomba salladım, üç kişi aldım.
Salla salla niye olmaz?
Adam var şurada bak şurada.
Marked a location.
Pardon aşağıda
Şu
Marked a
şurada.
arkada.
location.
Abi yürüyün oynayalım ya, ne diyorsun?
Kime sıkıyor?
Arkamız.
Seyfe geçtim. Mehmet abi kaldır beni.
Geç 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 geç.
Siz, siz hiç şey yapmayın abi. Mehmet abi kaldır. Ha burada. Mehmet abi bir tane de kit atar mısın ya?
Aşkım bir tane var. Ah.
Tamam ver. Hiç olmamasından iyidir.
Adam iniyor.
Biri atladı. Tepeye atladı tepeye.
Gelin içeri geldi ya. Öldüm öldüm.
Oynayalım.
İnelim mi? Oynayalım.
Tamam gelin oynayalım. Tek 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 değil.
Felaket.
Burada.
Felaket kastı.
Aa, adam vurdu. Yukarı çıktı.
Kim uçuyor?
Tamam.
Önümde.
Tamam, tamam.
Help!
Ay ya. Ya ben niye bitireyim ya?
Aldın mı? Ha tamam. Tamam aldı.
Ben buraya önümüzden çıkanı aldım.
Tamam. Alper Reis sen ne yaptın?
Yok kanka bir tane de aşağı aşağı atladı, şeye vurdu. Mehmet abi vurdu.
He.
Ha, biz yukarı çıkarken değil mi?
Hı hı. Bir ses geldi ya.
Evet.
Lıp diye. <clears throat>
Kanka on kişi var. Bizim sol tepeye gitsek mi yoksa direkt ortaya mı oynayalım?
Abi bence ortaya oynayıverelim, ne diyorsunuz? Aa solda adam var.
Ha önümüzde. Uçtu.
Aha uçtu lan.
Oynayın. Şu arkaya doğru uçtu.
Marked a location.
Bas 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 bas.
Bir tane daha adam geliyor. Ha, Mehmet abiymiş o.
Benim benim.
Abi şuralarda hareketlilik vardı ya.
Marked a location.
Tamam hadi o, o, artık o, ortaya gidelim.
Oraya gittim ben. Vay evet, burada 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 burada.
Sağdan biri, biri sağdan sıyıttırdı.
Enemies ahead.
İçeride.
Help!
Oğlum çok yedi lan sağdaki canı bir.
Geldim. Seyfe geç sen. Seyfe geç.
Ben sektiğimde de sis pis lazım bize, destek lazım.
Kanka şuradan atlayacak adam, dikkat edin.
Watch out! Help!
Atla atladı da. Atladı da.
Tamam.
Onu vurdun mu?
Help! Watch out!
Abi. Ha, neyse.
Kanka karşı, karşıdan vurdu.
Ben arka ben arka Alpego'ya vuranı şey yapmadım duymadım.
Tamam Mehmet abi yaktı onu. Abi atlarız buraya, tamam biz. Gel gel.
Help!
Gel.
Ağzına tüküreyim, adam varmış orada.
Gel. Tamam gel gel.
Thanks.
Ben Alpego'nun yanına gideyim bari.
Kemal benim orada bir adam var da.
Mehmet abi sen burası buradaki aşağıdaki kaldırma safe.
Ercan.
Sen istersen oraya atla, bizi bekle abi.
Harikasın abi. Var mı başka adam? Var herhalde. Dur.
Bir tane daha. Nerede bitti lan?
Tamam Alpego Reis.
Help!
Oğlum son kişi kalmış Kemal. Önümde o da. Kaçıyor.
Oğlum inmedi lan bu aşağı Kemal.
İ içeri gidiyor.
Uğur.
Cam cam bas.
Nereye kaçtı?
Geri gelecek Kemal. Ta, tam tam bizim üstümüz.
Gelsin.
Çabuk bize in, bize in içeride.
Enemies ahead!
yedi yedi yedi.
Ha.
Oğlum bir tane Gunnur vardı, o nerede?
Bir tane daha var. Bir tane daha var adam.
Aha bunları bıçakladım bayıldı şimdi zaten.
Hadi temizleyin orayı.
Solumuzda, solumuzda adam. Adam solumuzda abi bak.
Kanka daha açmamışlar ortayı.
Tabi tabi. Yo yet şey olmadı ki abi. Alın bak.
Yine leş çekemedi orada.
Alacaksın mı P doksan alıyorum ben.
Alın alın alın, ben Groza aldım.
Al kanka al, ben almıyorum.
Kaldırması var.
Abi hemen Mehmet abiye.
Bom. Bom. Ya vurma vurmadı ya. P Oo bunda P doksan, M doksan her şey var. Çakal.
Abi şöyle bir süzüyorum ben sağa solu.
P doksan mı?
Aynen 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 aynen.
Ben inemedim. Lan.
İndim ben. Şerefsiz uçuyor. Oğlum çok yedi şu adam ya.
Enemies ahead!
Kaçtı şerefsiz ya.
Kanka bir uçtum ben oraya Emre.
Kaldırmadan biri S K S atıyor şuradan.
Enemies ahead!
Uşaklar benim etrafım var.
Alpego Reis. Şurada adamlar vardı bak.
Marked a location.
Baba baba gitmişler bak.
Ya Uğur arka arka burada.
Kanka buradalar, gelin gelin gelin.
Hah.
Bak bunlar Gronus tepeye sıkıyordu.
Watch out!
Kanka.
Evet, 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 evet gidiyor bak.
Marked a location.
Benim açısını görün
Bir tane daha var kanka.
Oğlum, adam var mı?
adamı.
Ben yakınımdan ses geldi.
Vurdum. Buraki'yi vurdum abi bak.
Marked a location.
Şurada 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 şurada.
Düşmeyin lan.
Kitleyim kanka, bak şurada da adam var, dikkat edin.
Watch out!
Aşağı iniyor bak şuradan.
Watch out!
Vur abi sağdan, sağdan biri sıktı bana, sağdan sağdan bak dikkat et.
Onu gördüm biliyorum.
Hot Spring tarafında.
Sarı evlerden o sıkan.
Of oğlum bana acayip.
Ya uçsak mı şuna ya?
Tamam abi. Tamam sıktım ben. Kaçtı o.
Bak bak bak. Aa şurada uçuyorlar.
Aa, aa bak.
Marked a location.
Dur dur dur, sola doğru gelecek Kemal o. Dur oğlum hadi. Kanka ben ona gittim. Ben ona gittim.
Vurma diyor, vurma diyor.
Molotov da o.
Enemies ahead!
Kayıya bak. Tamam. Kemal şu sağdaki ne oldu?
Abi sağdaki duruyor.
Oğlum alanda bu, bu tarafta hiç sağa gidesim yok ya.
Kanka böyle gelin. Kanka böyle gelin. Boş verin. Kaldırmanın oradan doğru beraber oynayalım.
Mehmet abinin gelmesi lazım.
Ben geliyorum da köprünün orada adam var.
Kemo senin de gelmen lazım.
Kemal Allah aşkına bir şu sağdaki adamı görürsem içeride.
Marked a location.
Bir, bir tarafı da dolu.
Şerefsizden yıldım.
Benim sesim geliyor mu?
Kemal sol, solunu uçuyor biri Kemal. Solunu uçtu.
Soluma mı uçtu?
Aha. Abi.
Emre abi biraz aşağı inersen görürsün bence.
Kanka yerim iyi değil de neyse geri şuraya doğru Uğur'un yanına geldim.
Bak Kemal şöyle geliyor.
Marked a
Uçtu uçtu.
He he gördüm.
location.
Arkadan uçtu Kemal.
Watch out!
Kemal bize doğru uç.
Yapma ya. Şu orospu çocuğu bir göstermiyor.
Uç bebeğim uç.
Çıldıracağım ya.
Emre şu kayanın arkasına kanka.
Marked a location.
Tamam. Bak bakıyorum hiç göstermiyor ya.
Sağdaki de uçuyor kanka. Sağdaki uçtu.
O sağdakine var ya çok gıcığım o piçe ya.
Gel gel alana doğru gelecek o.
Bir tane bir tane.
Tamam onu aldım kanka gel.
Hah helal.
Sağ tarafımızda da var. Sağ tarafımızda da.
Ana! Oğlum burada pusuyormuş.
This way to the play zone. Marked a location.
Kanka bir tane daha var. Adamlar burada pandada pusuyormuş.
Marked a location.
Abi sen abi sen Alpego'ya git Alpego'ya.
Oğlum ben ben kaldırdım da
Alpego'ya.
Kaya arkasında kaldırıyor.
kendimi.
Mehmet abi oraya bombala, daha varsa sola sola. At abi sola. Bir tane daha at. Adamını kaldırıyor. Solda eğimde. Ha.
Help!
Abi şunu halledin.
Tamam tamam tamam, çok güzel. Çok güzel abi.
Çektiler değil mi Uğur seni?
Abi direkt çekti zaten. Çekmeye oynadı.
Mesela uçmanız varsa oraya uçun abi. Benim dokuz saniye.
Var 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 uçalım. Yalnız şöyle bir şey var. Hah, ben tam buraya diyecektim. Sağ taraftan çatışma sesleri geldi.
Yok
Duydunuz.
Kanka yukarıda
solda var.
Sol, solda var.
vurduğumuz Gunner.
Arada kaldı.
Gunner'ı vurdular. T C Sharp yukarıda vurduğunuz. Mehmet abi üç x'i niye buna takıyorsun?
Sola bir oynayalım sola. Beyler.
Aa bak.
Marked a location.
Sola bir oynayın.
Sola halledelim abi aynen.
Oğlum o işaretteki kayada mı?
Aynen abi o.
Allah Allah.
Kayanın arkasındaydı abi. Aha bir tane de şurada.
Marked a location. Marked a location.
Şurada.
Tamam bakıyorum şu an göstermiyor. Aha oğlum burada
Şu kaya.
Marked a location.
kulübe kulübe. Tamam. Bir tane şerefsiz.
Kulübenin arkasında da var kanka.
Hı hı, şunlar var. Kulübede de var.
Enemies ahead!
Tamam Kemal uçtun ona.
O tek olmayabilir abi.
Kanka ama gitmez o, gitmez.
Kulübe var.
Sağ tarafa çatıya uç kanka. Sağ tarafa çatıya. Tamam bitti o. Mehmet abi halletti onu.
Ohoho. Aha burada burada burada.
Kulübe.
Bu da bir kişi daha var.
Enemies ahead!
Bir kişi daha var hayır.
Kemal çatıya geldi.
Gördüm abi.
Buğra
Tamam.
Yedi beni.
yukarıda vurduğumuz çok güzel.
M G şu an. Aa uçuyor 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 uçuyor.
Çatıya geldi.
Marked a location.
Çatıya geldi Kemal.
Gördüm aynen. Koş koş koş.
Kanka benim uçmam.
Bak baygın var orada solunda bir tane.
Mehmet abi senin uçman varsa ki Kemal'le git abi. Benim yok.
Kemal o adam sol çatıdaydı galiba.
Yok şu an.
Tamam. Bir tane baygın. Bomba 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 bomba. Kemo aynen girme içeri, girme içeri.
Dur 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 dur.
Deli dere yaktım, bitti bitti.
Yaktım birini ben.
Bitti.
<laughs>
Awesome. Victory belongs to us.
Helal helal. Bir doksan oynadım. Uşaktan aldım. Kaldırmaya adam geldi. Vurma beni, vurma beni, vurma beni diyor.
<laughs>
Tamam işte o şey.